Gamze Hanım, firmanızla ilgili kısaca bir bilgi verebilir misiniz? Hangi sektördesiniz?
Tabii. Önce hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Aslında sektör olarak eğlence sektörü diye geçiyor. Hizmetler sektörü altında.
Hı hı.
Bizim köpek çiftliğimiz. Hani üretimi kendi yavrularımızdır.
Hı hı.
Üretim demek çok doğru değil. Eğitim, pansiyon, bakımdır amaç olarak. Ruhsatlı bir çiftliktir ki İstanbul'da azdır.
Hı hı.
Özellikle ruhsat ve tıbbi hijyen konusunda veterinerlerimiz var.
Hı hı.
Onun dışında hani size eğlenceli, bize zulüm gibi bir sektördür.
Kaç senedir hizmet veriyorsunuz?
5 oluyor.
Hı hı, 5 senedir. Peki internet reklamcılığıyla başlamadan önce daha önce herhangi bir mecrada reklam çalışması yaptınız mı?
Yapmadım. Zaten hani benim ana sektörüm bu değil. Benim mesleğim bu değil.
Hı hı.
Ben mimarlık yapıyordum. Kendi köpeğimin havlama sorunu yüzünden buralara taşındım. Bu parseli bulduk. Burada çalışmaya başladık.
Hı hı.
Daha çok benle ortak olan kişinin tanışıklığı dolayısıyla gelen bir müşteri portföyü vardı.
Hı hı.
Ama sonrasında çok yetersizleşti.
Hı hı.
Ben size ulaşmam da tesadüfidir.
Hı hı.
Ondan sonrasında bir rutine girdi en azından. Hani internet kanalıyla da hiç tanımadığımız kişilerin gelmesi, onlarla dostluk kurulmasıyla büyüdü.
AdresGezgini internet reklamcılığını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii ki yani müşteri sıklığında, devamında çok faydası oldu. Yani %70'e yakın dönüşler oldu. Özellikle hani ben ortalama söylüyorum, yaz aylarında daha yüksek, kış aylarında daha düşüktür. Hani hatta kesintisizliği konusunda da yardımcı oldunuz.
Hı hı.
Benim için hani mesleğimle ilgili en iyi reklam, başka reklamlarla ilgili teklifler gelir. İşte televizyondaki programlar ya da dergi yayınları, biz hiçbirine katılmadık.
Hı hı.
Yani bir tek sizinle çalışıyoruz.
Tamam, teşekkürler.